on bir Ocak iki bin on altı tarihinde bu suça ortak olmayacağız diyerek barışı savunan akademisyenlere yaşatılan eziyet sekiz yıl içerisinde katlanarak arttı. Devlet üniversitelerinde görev yapan dokuz yüz sekiz imzacıdan üç yüz yirmisi sendikamız üyesi olan toplam üç yüz doksan sekiz akademisyen, vakıf üniversitelerindense sekiz akademisyen haksız ve hukuksuz biçimde kamu görevlerinden ihraç edildi. Çeşitli vakıf üniversitelerindeki altmış sekiz akademisyense sözleşmesi yenilenmeyerek, sözleşmesi feshedilerek ya da emekliliğe zorlanarak üniversitelerden uzaklaştırıldı. Bu süre içerisinde barış bildirisi imzacıları hakkında ceza davaları açıldı. Profesör Doktor Füsun Üstel hakkındaki mahkumiyet kararı kesinleşti ve kendisi sekiz Mayıs iki bin on dokuzda cezaevine gönderildi. yirmi altı Temmuz iki bin on dokuzda ise Füsun Üstel'in yaptığı bireysel başvuru sonucunda Anayasa Mahkemesi barış bildirisine imza atan akademisyenlerin cezalandırılmaları ifade özgürlüklerinin ihlalidir dedi. Ne var ki Anayasa Mahkemesi'nin imzacı akademisyenlerin lehine kararına rağmen akademisyenler üniversitelerindeki görevlerine iade edilmedi. beş yıllık bekleyişin ardından iki bin yirmi bir yılı Ekim ayında OHAL Komisyonu, Barış İçin Akademisyenler Bildirisi nedeniyle ihraç edilenlerin dosyaları hakkında karar vermeye başladı. Birbirinin benzeri olan kararlarda Anayasa Mahkemesi'nin ifade özgürlüğü kararı dikkate alınmadığı gibi hukukun en temel ilkeleri yok sayıldı. OHAL Komisyonu kararlarının ardından nihayet beş yıl sonra mahkemeye başvurma hakkı ortaya çıktı. İhraç davalarını görüşmek üzere Ankara'da özel olarak yetkilendirilmiş idare mahkemelerinde davalar açıldı. Nisan iki bin yirmi dört itibarıyla idare mahkemesine başvurarak görevlerine iade edilmek isteyen üç yüz seksen dokuz akademisyenin yüz altmış yedisinin başvurusu hakkında ret, yüz altmış sekizinin başvurusu hakkında kabul kararı verilirken elli dört akademisyen hakkındaysa henüz karar verilmedi. Başvurusu kabul edilerek göreve iade olan akademisyenler hakkında üniversitelerce yapılan istinaf başvurusu sonucunda yetmiş bir akademisyen hakkında yeniden ret kararı verildi ve akademisyenler yeniden ihraç edildi. Şu ana kadar istinafta iadesi onanan akademisyen sayısı ise kırk oldu. İstinaf süreci tamamlanan yüz on bir akademisyenin dosyaları Danıştay beşinci Dairesi'ne gönderildi. Mahkeme tarafından göreve iade edildiği halde altı akademisyen arşiv araştırması ya da öğrenciliği sona erdiği gibi gerekçelerle hukuksuzca göreve başlatılmadı. Sonuç olarak mahkeme kararıyla görevine iade edilmesine rağmen fiilen görevinin başında olan sadece yetmiş dört akademisyen kaldı. Bugüne gelindiğinde özellikle Ankara on üçüncü Bölge İdare Mahkemesi'nin verdiği yürütmeyi durdurma kararlarında kopyala yapıştır gerekçeler bir kez daha karşımıza çıktı. Anayasa Mahkemesi'nin kararının içi boşaltıldı ve akademisyenlerin ikinci kez ihraç edilmelerine neden olundu. Rakamların soğukluğu ve akıp giden zaman kimseyi yanıltmamalı.
Bu süreçte her bir imzacı akademisyene ve ailelerine ayrı ayrı ve çeşitli düzeylerde insanlığın ortak değerleriyle asla bağdaşmayacak acılar yaşatıldı. Çalışmaları, yurt dışına çıkışları, akademik faaliyetleri, kısacası sağlık hakkı başta olmak üzere en temel hak ve özgürlükleri engellendi. Aramızdan koparılan ve yaşam hakkı çalınanlarsa en acısı oldu. Artık yeter. Hukukun en temel ilkelerinin yok sayıldığı ve yıllara yayılan bu eziyete son verilmelidir. Zaman geriye alınamasa da artık bu hukuk garabeti son bulmalıdır. Haksız ve hukuksuz biçimde ihraç edilen barış akademisyenleri ve bu hukuksuzluğa maruz bırakılan herkes görevlerine iade edilmelidir. Üstelik bunca eziyet kendilerine yaşatılmamış gibi değil. Telafi mekanizmaları oluşturularak, hak ettikleri akademik yükselme sağlanarak ve itibarları iade edilerek görevlerine başlatılmalıdır. Biliyoruz, geç kalmış adalet, adalet değildir. Ama emeğimiz, haklarımız ve geleceğimiz için mücadelemizi ısrarla sürdürüyoruz.